İsrail, İran'ın nükleer faaliyetlerine karşı tek taraflı bir askeri operasyon seçeneğini yeniden masaya yatırdı. CNN'e konuşan üst düzey bir İsrailli yetkili, ülkesinin F-35 savaş uçaklarıyla kapsamlı bir hazırlık sürecine girdiğini belirtti. Bu hazırlıklar İran'ın nükleer tesislerine yönelik olası bir hava saldırısını kapsıyor. ABD ile İran arasında yürütülen nükleer müzakerelerin çıkmaza girmesi, Tel Aviv yönetimini kendi güvenlik politikalarını devreye almaya yöneltti. İsrail özellikle anlaşmanın kendi ulusal güvenliğini tehdit edecek biçimde sonuçlanmasından endişe ediyor ve kötü bir anlaşma durumunda harekete geçileceğini vurguluyor. İsrail Hava Kuvvetleri F-35 Adir jetlerini kullanarak İran hava savunma sistemlerini aşabilecek senaryolar üzerine tatbikatlar düzenliyor. Bu uçaklar gelişmiş radar ve elektronik harp yetenekleri sayesinde İran'ın yer altındaki nükleer tesislerine gizli şekilde ulaşma kapasitesine sahip. Ancak operasyonun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği yalnızca İsrail'in değil, Washington'ın da tavrına bağlı olacaktır. Küresel enerji piyasaları da bu durumdan etkileniyor. Özellikle F-35 savaş uçaklarıyla yapılan tatbikatların sızması ve Tel Aviv'den gelen sert açıklamalar piyasalarda tedirginliğe yol açtı. Hürmüz Boğazı gibi kritik geçiş noktalarının risk altına girmesi durumunda fiyatlar çok daha yüksek seviyelere çıkabilir. Çünkü dünya petrolünün yaklaşık %20'si İran'ın doğrudan etki alanı altındaki Hürmüz Boğazı üzerinden taşınıyor. Herhangi bir askeri müdahale ya da İran'dan gelecek bir misilleme bu geçişin kesilmesine neden olabilir ve küresel tedarik zincirini de doğrudan etkiler. Diplomatik çabaların sonuç vermemesi halinde sadece Orta Doğu değil, dünya ekonomisi de bu gerilimden derin biçimde etkilenebilir durumda.